Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arif Maden. Maden Kanatlı kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni çıkan civcivlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Yeni derken yani bir haftalık falan oldular aşağı yukarı. Şu an videomu çekerken. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere bu haldeler. Öyle yere kağıt havlu serip şey yaptım. Yem saçtım biraz yere. Öyle yerde işlenerek yemeği daha çok seviyorlar yerden. Hani yemlikten ziyade bakın yemlikten falan misal yem dolu. Full. Fakat geliyorlar buradan falan yiyorlar. Daha çok hoşlarına gidiyor. Bir tanesi de su içiyor. Yani şu anda bayağı çok da civciv arkadaşlar. Biraz satıldı, öldü falan. Kala kala şu an burada 20 tane kaldı. Bir de yukarı kata taşıdık. Şimdi bunları da gösteririm. Yukarıdakileri de gösteririm. Öncelikle bunlara bakalım. Bunlar ne ırk diyeceksiniz. Çünkü arada bakın. Görüyorsunuz. Değişik değişik ırklar var. Şimdi Australorp ve Cüce Koşun beslediğimi bilenler bilir. Fakat burada daha farklı bir ırk var. Örneğin şu misal, hani ne Australorp ne de Cüce Koşun, bu ne diyeceksiniz. Onları tek tek size şimdi söyleyeyim, göstereyim falan civcivlerimize. Arkadaşlar burada civcivlerimiz şu an burada Australorp var, Cüce Koşun var. Bir de köy var. Yani köy derken köy normal köy civcivi işte almıştık öyle deneme niyetiyle yumurtaları makineye falan koymuştuk. Oradan da çıkan civcivler var işte. Burada köyler de var yani, misal şu köy bakın. Şu köy. Gördüğünüz üzere ama çok güzel deseni falan yani. Köylerin deseni falan çok güzel çıktı. Yani hakiki köy, öyle Ataks, Lohman falan değil. Gördüğünüz üzere misal şu da köy. Bakın. Blue Australorp bile <laughs> zannedilebilir. Ama bu da bir aslında köy civcivi yani. Onun dışında misal şu köy bakın. Ya bir sürü zaten çoğu köy de hani. Aralarında biraz cüce koşun, Australorp var. İki tane tek cüce koşun var. <laughs> Lan ne çırpındın. Şöyle bakın. Işığa doğru şöyle tutarsak aslında daha da iyi.
Aşağı düştü. Şunu da şöyle koyalım. Dik duruyor bir de, sanki Hint kırması gibi duruyor ama büyüdükçe anlaşılır yani ne oldu. Şurada bir tane cüce koçin var bakın. Cüce koçin arkadaşlar çoktu da hep sahiplendirdik. Şu an burada iki tane kaldı. Biri bu. Biri de şu bakın. Biri de şu. Cüce koçinimiz iki tane kaldı. Poposu niye el derseniz kakası yapışmıştı. Onu da peçeteyle falan temizleyince o şekilde oluyor tabi. Onun dışında AUSTRALORP var falan. Misal şu AUSTRALORP. Şu ne kadar gözüküyor bilmiyorum da şu işte mesela AUSTRALORP. Diğerleri hep köy ya çoğunluk. Burada 5-6 tane AUSTRALORP var. 2 tane cüce kuşum var. Gerisi 20 tane cücük var. Gerisi de işte full köy civcivi buranın. Uyuyorlar. Misal da AUSTRALORP. Uyuyorlar burada şu anda. Bunların derecesini birazcık kaça yapmışım? 25, 30, 30'a çekelim. Şöyle 30, 29, 28'e çektim. Bir haftalık oldular çünkü. Artık bunlar üşümez o kadar da. Zaten şu anda da hareketliliklerinden görüyorsunuz. Öyle pek bir üşüme falan söz konusu değil. Bir de yukarı kata bakalım. Bunlar burada. Hadi bu kadar. İyi geceler. <laughs> Gece gece video çekiyoruz ya. Uğraşıyordum hayvanlarla. Dedim öylesine bir kaydı alalım bakalım. YouTube'da çünkü çok diyorsunuz ki ya her gün video at. Burada kaç tane var? Gördüğünüz üzere 10 tane cüce koçum var. En küçüğü arkadaşlar 10 günlük falan. En büyüğü de 20 günlük falan işte şu. Şu 20 günlük falan, en küçüğü de şu 10 günlük falan herhalde tahminim yani. Tam hatırlayamıyorum ama öyle bir şey yani. Bunların derecesi falan da iyi. Azıcık daha derecesini küçültek dedik. Bu sefer kapandı. Neyse birazdan küçültürüm derecesini. Video kaydından sonra. Çok arkadaşlar diyorsunuz işte her gün video at falan. Yorumları görüyorum. İyi hoş da. Yani ben de biraz uğraştığımdan dolayı, hani üniversite sınavı falan filan var. Onlarla uğraştığımdan dolayı pek de vakit bulamıyorum tabi. O yüzden anca arada bir fırsatını buldukça video çekip atmaya çalışıyorum. Ama yani istediğiniz video konuları varsa yine yorumlara yazın. Elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Özellikle şeye çok yorum gelmiş geçen, olan spam, yani spam olarak işaretlenen yorumlar var. Hani kanalda gözükmüyor da sizler göremiyorsunuz. Sadece ben görüyorum. YouTube'un öyle bir şeyi var yani. Baktım geçenlerde bayağı bir 60-70 tane yorum, yani hep şeydi. 60-70 tane yorum sadece kuluçka makinesine videosunu çektiğiydi. Neden spam olarak düşmüş bilmiyorum ama yani şimdi siz tutup yorum attığınızda benim videoma sizde yorumunuz gözüküyor ama diğer insanlarda bazen gözükmüyor. Bunun sebebi işte YouTube onu hani şey algılıyor, ne bileyim spam olarak algılıyor veya argo algılıyor, küfür algılıyor, bir şey algılıyor. YouTube onu engellemeye çalışıyor. Ne bileyim bir şeyler oluyor YouTube'un kendi ayarları falan. Veya çoğu kişi misal maşallah yazıyor. YouTube'da işte Allah yazmak falan yasak sanırım. Çünkü öyle Amerika'nın olduğu için YouTube sanırım yasaklamışlar o kelimeyi, Allah kelimesini falan. O yüzden çoğu yorumlar hani maşallah olarak geliyor ya, hepsi spam kısmına düşüyor. Yani onaylanmıyor falan. Sadece ben görebiliyorum. Kanalın öyle bir kısmı var. Yani kanalı olan falan varsa bilir benim ne anlatmaya çalıştığımı. Yani YouTube istediği kadar silsin arkadaşlar. Problem değil. Yine maşallah falan yazmaya illaki bizim tavuk çu tayfa mı diyeyim, tavuk cemiyeti <laughs> devam edecek yani. Bunu susturamazlar. Yani her videoya falan yazılıyor. Tabi her zaman silinmiyor çünkü ben yorumlarda da hep görüyorum maşallah falan diye ama kimi zaman da işte bilmiyorum siliniyor, birikiyor öyle. Genelde öyleydi ola spam. Onun dışında çok şey yazmışlar. Kuluçka makinesinin videosunu çek. Onlar da genelde o yorum da genelde spam'a falan düşmüş, onaylanmamış. Neden olduğunu bilmiyorum ama yeni gördüm yani ben de sonuçta. Bir kuluçka makinesini çekmeye çalışacağım inşallah. Kuluçka makinesini çok, madem çok istiyorsunuz. Bir bakalım onun şeyine. Çaresine bir bakalım, inşallah çekerim yani, problem değil o. Biliyorsunuz makinayı bilenler belki biliyordur veya yeni aldım. Bilmeyenler için söyleyeyim, Çimuka 90'lık Çimuka. İsterseniz detaylı bir şekilde çekerim yani onu. Tabi büyük ihtimalle onu çekerim. Onun dışında da işte dediğim gibi video konusu falan varsa aklınızda, onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda söylerseniz ben okuyorum zaten tüm yorumları. Bakarım oradan inşallah bir şeyler yaparız yani. Çekmeye çalışırız o istediğiniz video konularını. Bunlara şimdi biraz civciv başlangıç yemi vereyim. Geçen gün civciv başlangıç yemi bitmişti. Tabi bu virüs dolayısıyla falan alamamıştım. Azıcık şöyle piliç yemi verdim. Onu da sanırım pek yemiyorlar. O piliç yemini şöyle göstereyim daha doğrusu.
O piliç yemini de şimdi daha yeni bir yem alabildim. Hani zorla falan, zorluklarla aldık bir civciv başlangıç yemi. O yüzden bunlara artık piliç yemi vermeme gerek yok. Bu piliç yemini ben kaba boşaltacağım. Ve buraya ben civciv başlangıç yemi koyacağım bunlara da. Sonuçta her ne kadar 20 günlük falan da olsa bunlar bir bebek yani, böyle büyük <laughs> gözüktüklerine bakmayın. Bunlara da biz civciv başlangıç yemi verelim en iyisi. Şimdi ben o işleri yapacağım arkadaşlar. Bakın ta gece, inanın yani yem yeni geldi falan, uğraşıyorum yani akşam akşam. Dediğim gibi işte çok uğraşıyorum. Çok iş güç var yani, nasıl diyeyim. İşte hayvanlarla o kadar uğraşmak falan. Artı üniversite sınavım var bu yıl. Üniversite sınavına bir yandan hazırlık dersiniz o bu. Yani vakit gidiyor. Şey olmuyor pek. Tabii insan kendine de vakit ayırmak istiyor. O yüzden fazla bir vakit bulamıyorum ama buldukça video falan çekmeye çalışıyorum. Şu uğraştığımız zaten işten anlarsınız, gecenin bir vakti falan. Şu an saat o kadar gece değil de tabii 9.30-10 civarı bir şey. Ama yine de gördüğünüz üzere her taraf karanlık akşam. Hani daha nasıl anlatabilirim? İşte uğraşıyoruz arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını işte alıyoruz inşallah. Tabii videolar biraz az izleniyor ama olsun, yapacak bir şey yok. O yeter yani, problem değil. Ama tabii daha fazla izlenmesini isteriz. Onun için de abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın ki daha üst sıralara çıkalım falan. Veya en iyisi de misal en çok izlenmemizi istiyorsanız da paylaşabilirsiniz bu videoları. Paylaş butonu var hemen YouTube'da. Bunu işte Facebook'ta olur, WhatsApp'ta olur, arkadaşlarınızla. Yani paylaşırsanız iyi olur. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi daha uğraşacak işlerim olduğu için bugünlük burada sonlandıralım videoyu. Ve hoşça kalın. Kanala abone değilseniz falan abone olun. Az önce söyledim zaten. Hoşça kalın. Bay bay.